Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle e, benim bildiğim duaları işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Ama benim bildiğim duaları okuyacağım şimdi size. Başlayalım. Evet, neyse hemen başlayalım. E, şimdi Subhaneke okuyacağım ama okuduğum dualarında e, yani duaların ad, e, bildiğim duaların adlarını söyleyip okuyacağım. Hemen başlayalım. Subhaneke'den başlayacağız. Subhaneke Allah'ım ve ve Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allah'ım ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddük ve la ilahe gayrük. Evet. Şimdi Allahümme salli ve bari'ye geçelim. Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema ba kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Evet, şimdi sıra Rabbena Atina ve Rabbena File'de. Rabbena atina fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve kına azabennar. Rabbena fil ve lil valideyye ve lil mümine yevme yekümül hisab. Şimdi Ettehiyyatü duasına geçelim. Ettehiyyatü lillahi ve selavatü ve teyyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebi ve rahmetullahi berekatü. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed'e abduhu ve resulü. Ee, şimdi şeye geçelim. Neydi? Ne? Ş- e, Fatiha'ya geçelim. Elhamdülillahi Rabbil alemin errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Ee, şimdi arkadaşlar e, ben dün Kulvallah'ı ezberledim. Hemen onu da söyleyeyim. Kulvallahu Kulvallahu ehad. Lam yelid ve lem yulad. Kulvallahu ehad. Allahu samed. Lam yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. <clears throat> Şimdi sırada evet arkadaşlar, tekrardan geldim. <clears throat> Ben şimdi e, Fil Suresi'ni ezberimde ama unuttum. Onu en kısa zamanda o an yaptığım videoda söylerim. E, e, bir de şey şey biliyorum. Neydi onun adı? Kunut duaları bir. İkiyi fazla hatırlamıyorum, hatırlayamıyorum. Ama neyse hemen ona başlayalım. <clears throat> Allahümme inna nesta'inke ve nestağfiruke ve nestehdik ve nu'minu bike ve netubu ileyk ve netevekkelu aleyke nusni ve aleykel haila külle neşkuruk ve la nekfuruk ve nahlu ve netruk men yekfuruk. Hmm, evet bu kadar da Fil Suresini de biliyorum ama onu unuttum. Bu arada heyecandan unuttuğum dualar da var. Onları da yine ikinci olarak getiririm. Neyse, görüşmek üzere.